Akşamlar değerli izleyenler. Bugün on Şubat. Türkiye ve Osmaniye gündemindeki gelişmeleri Sabır Gazetesi Haber Bülteni ile ekranlarınıza getiriyoruz. İşte günün öne çıkan başlıkları. T B M M'de istismar davası tepki çekti. T B M M'de stajyer öğrencilere yönelik cinsel istismar iddiaları ile ilgili davada sanıkların tutuksuz yargılanması C H P Kadın Kolları Başkanı Asu Kaya tepki gösterdi.
T B M M'de stajyer öğrencilere yönelik cinsel istismar iddiaları davasında sanıkların tutuksuz yargılanmasına C H P'den sert tepki geldi. Asu Kaya, bir çocuk rahatsız ediliyorum dediğinde karşısına sadece adalet çıkmalıdır dedi.
Tacizciler, failler yine aklandılar, yine korundular. Milletin çocukları milletin meclisinde tacize uğradı. Duruşmanın başından sonuna kadar sanıklar yine küçüğün rızasından bahsettiler. Rızadan bahsetme cüretinde bulundular. Bu duruşmada neyi öğrendik biz? Asansörlerde kamera yok, çocuklar asansörlerde sıkıştırılıyor. Ne oluyor? Kasap reyonlarında çocukların tekraren taciz edildiğini, arkadan koşarak sarılındığını duyduk. Şikayet edersen sen de yanarsın denilen bir ülkede nasıl bir adalet tecelli edecek? Sayın Numan Kurtulmuş'a soruyorum. Kamera kayıtlarını neden eksik gönderdiniz? Neden olay yerlerine ait görüntüler gecikmeli olarak geliyor? Neden çocukların adaletini karanlıkta bırakıyorsunuz? Bir çağrımızda Milli Eğitim Bakanı'na. Stajyer diye gönderdiğiniz çocukları kimlere, nerelere emanet ettiğinizi denetliyor musunuz? Eğitim sadece lafla olmaz. Çocuğunu koruyamayan bir bakandan da Eğitim Bakanı olmaz. Bakanlığın adında aile var ama çocuklar söz konusuyken maalesef Aile Bakanı ortalarda görünmüyor. Çocuklar istismara uğruyor, susuyor. Kurumlar susuyor, bakan susuyor. Bu çocuklar Aile Bakanlığı'nın sorumluluğunda değil midir? Mahinur Hanım, çocuklar yalnız bırakılacaksa sizin de o koltukta oturmanızın artık bir anlamı yoktur.
Valilikte asayiş toplantısı. Osmaniye asayiş ve güvenlik konuları masaya yatırıldı. Asayiş ve koordinasyon toplantısı yapıldı. Vali Mehmet Fatih Serdengeçti başkanlığında gerçekleştirildi.
Asayiş ve koordinasyon konuları Vali Fatih Serdengeçti başkanlığında ele alındı. Toplantı, Valilik Rahime Hatun toplantı salonunda gerçekleştirildi. Toplantıda il genelindeki güvenlik önlemleri, asayiş konuları ve koordinasyon süreçleri değerlendirildi. Yetkililer, vatandaşların güvenliğinin artırılması ve koordinasyonun güçlendirilmesi için gerekli tedbirlerin ele alındığını belirtti.
Osmaniye'ye on yeni sağlık tesisi. Osmaniye altı Şubat depremleri sonrası Osmaniye'ye on yeni sağlık tesisi hizmete açıldı. dokuz yüz yataklı Eğitim ve Araştırma Hastanesi başta olmak üzere sağlık altyapısı güçlendirildi.
Tarihi ve doğal güzellikleriyle göz dolduran Osmaniye, modern tıbbın ileri imkanlarına sahip yeni sağlık tesislerine kavuşuyor. Osmaniye'ye toplamda on yeni sağlık tesisi kazandırıyoruz. Yüksek standartlarda tedavi sunan Osmaniye Eğitim ve Araştırma Hastanesi, gelişmiş sağlık imkanlarını Osmaniye halkıyla buluşturuyor. Düziçi Devlet Hastanesi, Bahçe Devlet Hastanesi, Toprakkale Devlet Hastanesi, Sumbas Devlet Hastanesi, Düziçi Merkez, İrfanlı Aile Sağlığı Merkezi ve yüz on iki Acil Sağlık Hizmetleri İstasyonu, Bahçe Toplum Sağlığı Merkezi ve Aile Sağlığı Merkezi, Osmaniye Merkez Sanayi Göçmen Sağlığı Merkezi, Osmaniye Merkez Çona Aile Sağlığı Merkezi, Sumbas Alibeyli Aile Sağlığı Merkezi. Türkiye'nin sağlık vizyonu her yeni yatırımla daha da yükseliyor.
Ramazan'da tok kalmanın sırları. Aktar Bülent Durna, Ramazan ayında tok kalmak ve susuzluğu azaltmak için sahur, iftar ve bitki çayları önerilerini paylaştı. Ramazan ayının gelmesiyle birlikte Osmaniyeli vatandaşların akıllarındaki soru: hangi ürünleri tüketirsek daha tok dururuz, hangi besinler sağlıklı? Biz de işin uzmanına bunları sorduk. Bülent Bey, Ramazan ayında oruç tutarken tok kalmak için hangi besinleri ve doğal ürünleri önerirsiniz?
Öncelikle Ramazan ayında susuz kalmamak için demir hindi şerbeti çok iyidir. Aynı zamanda hibiskus ve tarçın şerbeti çok iyidir. Gece sahurda da tahin pekmez tüketmek çok iyidir. Tokluk hissi verir, vücudun şeyini korur, yani bünyeyi korur. Tahin pekmez çok iyi. Özellikle hibiskus şerbeti tarçınla birlikte, ayrıca demir hindi şerbeti susuzluk için çok iyidir.
En çok merak edilen sorulardan bir tanesi de iftardan sonra mideyi rahatlatmak için hangi çayı önerirsiniz?
Kesinlikle rezene, anason, kişniş, melisa, papatya bunların hepsi içilebilir. Şişkinliği alır, hem sakinleştirir hem rahatlatır. Çünkü oruç döneminde herkes biraz sinirli oluyor. O yüzden oruçtan sonra melisa, papatya içildiği zaman oldukça sakin bir iftar sonrası da geçirilir.
Sahurda önerdiğiniz yine doğal bir ürünler var mı?
Kesinlikle tahin pekmez tüketmelerini tavsiye ediyorum.
Keçi boynuzu pekmezi özellikle daha iyi olur sahurda.
Peki iftardan sonra ilk olarak hurmayla başlamamız öneriliyor. Daha sonrasında ne gibi bir...
Hurmadan sonra normal beslenmeye devam edilebilir. Ama dediğim gibi kesinlikle rezene, anason, kişniş, melisa, papatya bunlar içilsin.
Bülent Bey'e verdiği bilgiler için teşekkür ediyoruz. Kendisi
Size teşekkür ederiz.
hayırlı Ramazanlar diliyoruz.
Cümlemize inşallah.
Vakıf Katılım'dan deprem şehitlerini anma. altı Şubat depremlerinin yıl dönümünde Vakıf Katılım Bankası Osmaniye Şubesi tarafından düzenlenen etkinlikte altı Şubat'ta hayatını kaybeden vatandaşlar lokma ikramıyla anıldı.
altı Şubat Kahramanmaraş merkezli depremin yıl dönümünde hayatını kaybeden vatandaşlarımız Vakıf Katılım Bankası Osmaniye Şubesi tarafından düzenlenen etkinliklerle anıldı. Vakıf Katılım Bankası Osmaniye Şubesi, depremde hayatını kaybeden canların aziz hatırasına saygı göstermek amacıyla vatandaşlara lokma ikramında bulundu. Banka yetkilileri tüm hemşehrileri bu anlamlı günde dualarda buluşmaya davet etti. Etkinlik, Osmaniye halkının yoğun katılımıyla gerçekleşirken, vatandaşlar deprem şehitlerini rahmet ve özlemle andı.
Osmaniye'de otomobil ile kamyonetin çarpıştığı trafik kazasında iki kişi yaralandı. Yaşanan kaza çevredeki bir iş yerinin güvenlik kamerasına saniye saniye yansıdı.
Osmaniye'de otomobil ile kamyonetin çarpıştığı trafik kazasında iki kişi yaralandı. Yaşanan kaza, çevredeki bir iş yerinin güvenlik kamerasına saniye saniye yansıdı. Kaza, Osmaniye Toprakkale Karayolu Sebze Hali mevkiinde akşam saatlerinde meydana geldi. Edinilen bilgilere göre, sürücüleri ve plakaları henüz öğrenilemeyen otomobil ile kamyonet henüz bilinmeyen bir nedenle çarpıştı. Çarpmanın şiddetiyle kamyonet savrularak yan yattı. Kazada her iki aracın sürücüsü de yaralanırken, çevredeki vatandaşlar durumu hemen yüz on iki acil çağrı merkezine bildirdi. Kaza anının anbean kaydedildiği görüntülerde, çarpışmanın etkisiyle kamyonetin devrildiği görüldü. Olay yerine sevk edilen sağlık ve polis ekipleri, yaralılara ilk müdahaleyi kaza yerinde yaptı. Yaralı sürücüler, ambulanslarla Osmaniye'deki hastanelere kaldırılarak tedavi altına alındı.
Osmaniye Emniyet Müdürlüğü ekiplerince uyuşturucu ile mücadele kapsamında yürütülen çalışmalar aralıksız devam ediyor.
Osmaniye Emniyet Müdürlüğü ekiplerince uyuşturucu ile mücadele kapsamında yürütülen çalışmalar aralıksız sürüyor. Bu çerçevede durdurulan bir araçta yapılan aramada yüklü miktarda uyuşturucu madde ele geçirildi. Emniyet birimlerinin titizlikle yürüttüğü denetimler sırasında durdurulan aracın bagaj kısmında otuz altı kilo altı yüz elli gram bulundu. Ele geçirilen uyuşturucu maddeye el konulurken, olayla bağlantılı iki şüpheli gözaltına alındı.
Osmaniye'de tır yangını paniği. Osmaniye otoyolunda çıkan yangında tır devrildi. İtfaiye ekiplerinin hızlı müdahaleleriyle söndürüldü. Can kaybı yaşanmadı.
Osmaniye'de otoyolu Mamure tren istasyonu mevkiinde kontrolden çıkarak devrilen bir tırda çıkan yangın, itfaiye ekiplerinin hızlı ve koordineli müdahalesiyle kontrol altına alındı. Olayda can kaybı yaşanmadı. Edinilen bilgilere göre devrilen tırda henüz belirlenemeyen bir nedenle yangın çıktı. Emniyet şeridinin kapalı olması nedeniyle ekiplerin bölgeye ulaşımında kısa süreli güçlük yaşandı. Yolun trafiğe kapatılmasının ardından itfaiye ekipleri ters yönden ilerleyerek yangına müdahale etti ve alevleri kısa sürede kontrol altına aldı. Yangında herhangi bir can kaybı veya yaralanma yaşanmazken tırda maddi hasar meydana geldi.
Öne çıkan gelişmeler bunlardı. Bizi izlediğiniz için teşekkür eder. Takip etmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın. Tüm sıcak gelişmeleri aktarmaya devam edeceğiz.